Siberpat'a hoş geldiniz. Ben Alpay Bora. Bugün dijital etiği konuşacağız. Yapay zeka çağında insan kalmak. Merhaba sevgili izleyicilerim. Günümüzde yapay zeka hızla gelişiyor. Otomasyon, makine öğrenmesi, derin öğrenme gibi teknolojiler hayatımızın neredeyse her alanına dokunmaya başladı. Peki bu süreçte etik nerede duruyor? Yapay zeka kararlarında sorumluluk kimde? Algoritmalardaki ön yargılar nasıl giderilecek? Gelin dijital etik kavramını birlikte masaya yatıralım. Bir numara sorumluluk. Kararların bedelini kim ödeyecek? Öncelikle yapay zeka sistemleri karar veriyor gibi görünse de eğiten ve yöneten insanların bulunduğunu unutmamanız gerek. Önce geliştiricilerin rolü, yazılım mühendisleri ve veri bilimcileri kullandıkları veri setleri ve algoritmalarla yapay zeka uygulamalarını şekillendirirler. Eğer bir yapay zeka sistemi hatalı veya zararlı bir karar alırsa suçu tamamen yapay zekaya atmak burada doğru olmayacak. Zira sistemin eğitiminden sorumlu insanlar var. Şirketlerin ve kurumların sorumluluğu, yapay zeka araçlarını kullanan firmalar veya devlet kurumları bu araçların sonuçlarından doğrudan sorumludurlar. Örneğin otomatik işe alım filtresi yanlışlıkla adayları dışlıyorsa işverenin bu sistemi nasıl kurduğu ve hangi verilerle eğittiği sorgulanmalıdır. Hukuki boyut. Bazı ülkelerde henüz yapay zeka hatalarına dair net bir yasal düzenleme yok. Ancak üretilen zarardan kim sorumludur sorusu giderek daha fazla gündeme gelmeye başladı. Yakın gelecekte yapay zekaya dair hukuki çerçevenin genişlemesi bekleniyor. Özetle bir yapay zeka kendi başına değildir. İnsanlar tarafından tasarlanmış veri ve kurallarla hareket eder. Dolayısıyla etik ihlaller nihayetinde insanın sorumluluk alanına girer. İki numarada ayrımcılık var. Yapay zeka algoritmalarında ön yargılar. Yapay zeka veri setlerini kullanarak öğrenir. Ancak veri setleri insani ön yargılar içerebilir mi? Evet, içerebilir. Bu da ayrımcılık ve adaletsiz sonuçlar doğuracaktır. Ne gibi? Irksal ve cinsiyet ön yargıları. Örneğin daha çok beyaz erkeklerin verileriyle eğitilen bir yüz tanıma sistemi farklı etnik kökenlerden bireyleri tanımakta zorlanabilir ve hatalı sonuçlar üretebilir. Diğeri kredi ve işe alım süreçleri. Kredi başvurusu veya işe alım süreci için yapay zeka kullanan şirketler geçmiş veri setlerinden öğrendiği başarılı aday örneklerine dayanarak belli demografik gruplara haksızlık yapabilir. Bir diğeri de veri çeşitliliği. Ayrımcılıkla mücadele için veri setlerinin daha kapsayıcı, çeşitli ve dengeli olması gerekiyor. Bu geliştiricilerin ve veri analistlerinin dikkatli bir denetim süreci yürütmesi anlamına geliyor. Çözüm ne? Ayrımcılığın farkında olmak ve veri setlerini düzenli olarak denetlemek. Yapay zeka sistemlerinin adil ve eşitçi sonuçlar üretmesini sağlayacak. üç numarada insan kontrolü var. Sistemler bizi mi yönetiyor? Bir diğer önemli mesele de bu. Sistemler bizi mi yönetiyor? Yapay zeka sistemlerinin insan hayatına ne kadar müdahale edebileceğini konuşmalıyız. Otomatik araçlar, sağlık robotları, otonom silahlar. Örnekler çok çeşitli. Önce otonom kararlar diyelim. Örneğin otonom araçlar sürücüsüz hareket ediyor ancak kaza riski doğduğunda ahlaki bir tercih yapmak gerekirse, örneğin Yayaya mı çarpmalı yoksa sürücüyü mü riske atmalı? Son kararı kim veriyor? Bununla ilgili birkaç tane Hollywood filmini tavsiye edebilirim. İkincisi hayati müdahaleler. Tıp alanında yapay zeka destekli robotlar cerrahi işlemler yapabilir. Ama beklenmeyen bir komplikasyonda insan müdahalesi ne kadar hızlı devreye girecek, üzerinde konuşulması gereken bu. Bir diğeri de etik sorular. Yapay zeka hangi noktaya kadar özerk davranmalı, hangi noktada insana danışmalı sorusu tam da burada önem kazanıyor. Tüm kritik kararlarda son sözü insanın söylemesi gerektiğini savunanlar şu an çok fazla. Sonuçta yapay zeka bizlere büyük kolaylık sağlasa da insan kontrolü olmadan sistemi serbest bırakmak çok ciddi etik riskleri taşıyor. İnsan üzerinde tam kontrol dijital etiğin vazgeçilmez bir parçası olarak kabul ediliyor. Dört numarada şeffaflık var. Karar mekanizmalarını görmek. Bu yapay zeka neden böyle bir karar verdi? Bu sorunun net cevabını bulmak her zaman kolay olmayacak. Yapay zeka sistemleri bazen kara kutu gibi davranarak iç süreçleri gizliyor veya anlaşılması güç algoritmalar kullanıyor. Güven unsuru. İnsanlar nasıl çalıştığını anlayamadıkları bir sisteme doğal olarak daha az güvenirler. Özellikle sağlık, hukuk ve finans gibi kritik alanlarda yanlış bir karar büyük zararlara yol açabilir. Bir diğeri hata tespiti. Şeffaf olmayan bir algoritmanın hatasını saptamak zorlaşır. Eğer bir kişinin kredi başvurusu reddedilmişse bu reddin hangi kriterlere dayandığı açıklanabilmelidir. Bir diğeri açıklanabilir yapay zeka. Son yıllarda algoritmaların verdiği kararları insanlara anlaşılır biçimde açıklama kapasitesine sahip yapay zeka modelleri üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Bu çalışmalar sistemi daha denetlenebilir ve sorumluluk sahibi hale getirecektir. Sonuçta şeffaflık hem hata düzeltme hem de güven inşası için olmazsa olmaz. İnsanlar yapay zeka sistemlerinin kararlarını neden ve nasıl aldığını bilmeye ihtiyaç duyacaklar. Yapay zeka çağında insan kalmak ne demek? Dijital etik, teknoloji ile insan arasındaki dengeyi sağlama sanatı haline geldi. Yapay zeka bize hız, verimlilik ve yeni fırsatlar sunuyor. Ancak bunları benimserken insan onuru, adalet, sorumluluk ve şeffaflık gibi temel değerleri kaybetmemek gerekiyor. Sorumluluk, karar alan algoritmaların arkasında daima insan mühendisin, insan kurumun veya insan yasa yapıcının olduğunu unutmayın. Ayrımcılık, veri setlerini iyileştirerek yapay zekanın adil sonuçlar üretmesini sağlamak bizim elimizde. İnsan kontrolü, otomasyon ne kadar ileri giderse gitsin, kritik kararların son sözü insan vicdanına ve aklına kalmalı. Şeffaflık, toplumun güveni, yapay zekanın iç işleyişini açık ve anlaşılır kılmaktan geçiyor. Kısacası yapay zeka çağında insan kalmak bu etik çerçeveyi koruyabilmekten geçer. Teknoloji bize hizmet etmeli, biz de teknolojinin kölesi olmamalıyız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa bize mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Sizce yapay zeka gelişmeye devam ederken nasıl bir etik çerçeve kurmalıyız? Eleştirileriniz ve önerileriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dijital çağda insan kalmayı unutmayalım. Hoşça kalın.